Ötüken Dergisi, bin dokuz yüz yetmiş üç. Türk Korkusu. Bize komşu veya yakın olan ülkelerde bir Türk korkusu olduğuna dikkat ettiniz mi? En çelimsizinden en güçlüsüne kadar hepsini tedirgin eden bu korku o milletlerdeki mazinin hatırasından gelir. Oralarda hakim olmuşuzdur. Yahut o ülkelerde az veya çok bir Türk topluluğu vardır. Eskiden olduğu gibi bu Türklerin yine şahlanarak birleşmesi ihtimali komşu veya yakın ülkelerin kabusudur. Korkulu rüyasıdır. Mısır, Libya, Tunus ve Cezayir'deki Türkler kaybolmuş. Türklük hatırası olarak bazılarında yalnız Arap söyleyişiyle söylenen bir Türkçe soyadı kalmıştır. Çin'den kaçarak Suudi Arabistan'a sığınan otuz veya elli bin kişi olduğu söylenen Türkistan Türkleri Araplaşmak üzeredir. Bir Müslüman ülkesinde zeka ve çalışkanlıklarıyla yüksek mevkilere kadar çıkan bu Türklerin çocukları Arap okullarında Arapçayı Arap gibi konuşarak yetişmektedirler. Türkiye'den bunlara uzanmış bir el yoktur. O öksüzler de orada eriyecektir. Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye bitişik yaşayan ve kendilerine Türkmen diyen Türklerin şehir ve ticaret hayatında olanları yavaş yavaş Türkçeyi kaybetmektedir. kırk elli yıl sonra Türklük burada bir hatıradan ibaret kalacak, belki hatıra bile olamayacaktır. Irak'taki Türkler çok çetindir. Kuzeydeki Kürtler ve Araplar arasında ovalık topraklarında Türklüklerini koruyan bir milyona yakın insan mücadeleleri ve iradeleriyle kendi üzerlerine ilgiyi zorla çekmek başarısını gösteriyorlar. Türkiye'de Kerkük Türkleri tanınıyorsa bu sırf onların gayreti ve himmeti sayesindedir. Türkiye'yi Kıbrıs Türklerine baktıran merhum gazeteci Sedat Simavi olmuştur. Türkiye'nin tarihçi Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü büyük bir gönül rahatlığı içinde bizim için Kıbrıs meselesi diye bir şey yoktur derken o gazeteci ateşli bir kampanya ile böyle bir mesele olduğunu Türk milletine ve devletine kabul ettirdi. Kıbrıs milli bir dava, bir kızıl elma oldu. Amerika donanması araya girmeseydi Kıbrıs bugün Türkiye'nin altmış sekiz vilayeti olacaktı. Balkan Türklerinden Bulgaristan ve Yunanistan hakimiyetinde bulunanlar büyük baskı altındadır. Bunları kaçırmak, milliyetlerini unutturmak için akla gelen her çareye başvurulmaktadır. Aktif bir dış siyasetin bu Türkleri hürriyete kavuşturacağına en büyük delil, Dışişleri Bakanı'nın son aylarda buraya yaptığı seyahatlerin neticesidir. Türkiye ağırlığını ortaya koyduğu takdirde Yunanistan ve Bulgaristan'daki Türkler insan haklarına kavuşur, Türklüklerini koruyacak hale gelir. Türkiye'nin elinde bu iki devlete karşı Patrikhane ile İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada Rumları Bulgaristan'a karşı siyasi ilişkiyi tamamıyla keserek boğazları Bulgar gemilerine veya Bulgaristan'a uğrayacak gemilere kapamak, Bulgaristan yoluyla yapılacak transitleri önlemek onları yola getirir. Bu ağır davranış dolayısıyla kimse Türkiye ile savaşa kıyışamaz. İnsanların ve milletlerin uyuşuklaştığı bir çağda bulunuyoruz. Savaşın lafından bile korkuyorlar. Bundan faydalanmayı bilmeli. Küçük ve kuvvetsiz Arap devletlerinin Batılılara karşı milli çıkarlarını korurken gösterdikleri cesareti göstermezsek ayıp olmaz mı?
İran Türkleri büyük bir konudur. Türk, Fars, Kürt, Lor, Beluç, Arap ve Ermenilerden kuru bir ülke olan İran, bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar Türklerin hakimiyetindeyken bu yılda neferlikten yetişerek yüksek rütbeli subaylığa kadar çıkmış olan Muhammed Rıza adına birisi İran Şahı'nın Fransa'da bulunmasından faydalanarak idareye el koydu. Ve o günden başlayan Fars milliyetçiliği İran'daki Türkleri yok etmeye girişti. otuz milyon kadar olan İran nüfusunda en büyük unsur Türkler olduğu halde İran'daki millete İran milleti, diline İranca diyerek Türklük yutulmak istenmektedir. İran'da elli altmış bin kadar olan Ermeniler için okul varken on üç milyon Türk için okul yoktur. Türkler dört bölüm olup en büyüğü Azerbaycanlılardır. Bunlar Sovyet sınırından başlayıp Tahran'ın yanı başındaki yerlere kadar uzanan bölgede yaşarlarsa da ticaret dolayısıyla İran'ın her yerine dağılmışlardır. İran'ın her yerinde Türkçe konuşulur. İkincisi Hazar kıyısındaki Gümüştepe bölgesi olup burada yarım milyon Türkmen yaşar. Son yıllarda pamuk tarımı ile zengin olmuşlardır. Üçüncüsü Şiraz çevresindeki Kaşkaylardır. Dilleri Türkmenlerin konuştuğu Türkçe'ye çok benzediği için İlhanlılar çağında oraya göçmüş Türkmen Türkleri olabilirler. Dördüncüsü Irak'ı Acem'in bir iki köyünde yaşayan Kalaç Türkleridir. Türklüklerini muhafazada Azerbaycanlarla Kaşkaylar çok iradeli olup her baskıya karşı koyuyorlar. Türkmenlerin tahsil gören gençleri Farsça çok kolay diye bu dili konuşur hale gelmişlerdir. Kalanlar erimeye mahkum görünüyor. Bazı aydınlarımızın kardeş İran diye bahsettikleri İran, İran'daki Türk gençlerinin yüksek öğrenimlerini Türkiye'de yapmalarına izin vermiyor. Bu gençler için Batı'nın her ülkesine vize verilmiyor. Halbuki İran'ın en faal ve enerjik unsuru Türklerdir. İran'daki Türkleri sıkmak ve gücendirmekle İran bir şey kazanmaz. Çok şey kaybeder. Batılarında bağımsız ve güçlü Türkiye, kuzeylerinde bağımlı fakat milli şuuru berkitilmiş Türkistan Türkleri yaşayan İran Türkleri, bu baskıya günün birinde tepki gösterirse İran'ın hali nice olur. Şimdiki Şah'ın İran'da reform yapmak için kendi topraklarını halka dağıttığı söyleniyor ve buna Türk aydınları inanıyor. Şimdiki Şah'ın babası milyoner değil, Kazak neferliğinden yetişmiş yoksul bir kişiydi. O halde oğlunun bu kadar toprağı nasıl ele geçirdiğini sormak yerinde olmaz mı? Bu toprak reformu masaldır. Tıpkı İran devletinin iki bin beş yüzüncü yılı gibi. Afganistan'ın kuzeyine Afgan Türkistan'ı denir. Burada üç milyon kadar Özbek, Kazak ve Türkmen yaşıyor. Güçsüz ve çok iptidai Afganistan bile bu Türklere baskı yapmak, onları yükseltmemek davası peşindedir. Efgan denilen yer Gaznelilerin, Selçukluların, Temirlerin bir eyaletiydi. Kaderin cilvesiyle orada bir cumhuriyet kuruldu. Sovyet ve Çin ülkelerindeki Türklere gelince.
Ana kütle buralarda yaşıyor. Sovyetlerde tereddütsüz kırk milyon, Çin'de ise aşağı yukarı on milyon Türk yaşadığı biliniyor. Yakın zamana kadar her iki ülkedeki Türkler büyük baskı altındayken Çin-Rus düşmanlığının başlaması Türklerin işine yaramıştır. Her iki ülke kendisindeki Türklerin öteki devlet tarafından kışkırtılması endişesiyle Türklere boyuna taviz vermektedirler. Bu kışkırtma her iki taraftan da yapıldığı için tavizler birbirini kovalamakta. Rus ve Çin hükümetleri kendi ülkelerindeki Türklerden her gün biraz daha çekinir hale geldikleri için Türkler geniş nefes almaktadır. Sovyetlerdeki Karakalpak, Özbek, Türkmen, Hakas, Oyrat, Yakut, Çuvaş gibi birçok alfabeler vardır. Kırımlıların da bir alfabesi vardı. Ama şimdi Kırımlılar dağıtılmış olduğu için bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Bu ayrı alfabeler onları birbirine anlamaz, ayrı milletler haline getirmek için yapılmıştır. Ama boşunadır. Bunlar hakikaten anlamasalar bile siyasi birlik kurulduktan sonra tek dil hem de tek lehçe halinde yeniden olacaktır. En küçüğünden en büyüğüne kadar bütün yabancı hakimiyetlerdeki Türklerin hakkını korumak Türk hariciyesinin görevidir. Becerikli ve zeki bir hariciyenin yapabileceği çok şey vardır. Hiçbir şey yapamasa bile yalnız ve ümitsiz yaşayan Türklere sahipsiz olmadıklarını anlatmak, onlara ümit ve hız vermek az şey midir? Unutmayalım ki bütün bu ülkeler Türklerden korkuyor. Türkler birleşirse, eskiden olduğu gibi büyük devletlerini kurarsa ne yaparız diye düşünüyor. Düşüne dursunlar. Bu devlet kurulacak. Ne olacağı o zaman düşünülür.